Beyler şuna bakın.
Ne bu?
Vallahi hiç doğal durmuyor.
Nasıl yani?
Yani doğal yollarla oluşmamış demek istiyor.
İnsan eli değmiş gibi duruyor abi. Doğal değil yani.
Yok artık. Ne arar burada insan ya?
Biz neyiz Mustafa?
Efendim biz buradaki ilk insanlar olabiliriz, ondan diyorum.
Ya bence gelin gidelim, hiç bulaşmayalım şöyle şeylere.
Yalnız ben de bir kıllanmıyor değilim ha. Yani bence dokunmayalım.
Ya altında işimize yarayacak bir şey varsa?
Bravo Fatih Bey. Size sonsuz katılıyorum efendim.
Bence de bakalım. Bu bir işarete benziyor. Altından bir şey çıkabilir.
Ya altından çıksa ne olacak? Bizi bula bula ne bulur abi? Ya vudu büyüsü bulur ya bu bir tuzağı bulur ya iskelet çıkar bunun altından.
Saçma sapan konuşma kanka. Tamam hadi bakıyoruz.
Ya enişte Mete haklı. Ayrıca niye biz canımızı riske atıyoruz ki şu an?
Ben kendi merakımdan mı bakıyorum işte? Belki bir şey vardır altında bizim için.
Ya bir durun, bir durun tamam ya. Allah Allah. O zaman oylama yapıyoruz abi. Tamam mı? Kaderimize bırakalım. Bakmak istemeyenler.
Hı.
Rica ederim Fatih Bey, geri çekilin.
Bakın işte adam adam. Modern hayatta da adam, ıssız hayatta da adam. Ne var, ne çıktı?
Toprak efendim.
Ne yapacağız şimdi?
Kazacağız kardeşim.
Hakikaten insan eli değmiş.
Hazine olmasın bu?
İnşallah değildir.
Niye lan?
Kanka hazineyi ne yapacağız? Açız biz, aç.
Dayanamıyorum, çıkaracağım efendim ben bunu.
Çıkar Mustafa.
Dur, dur, dur. Dur abi dur.
Ya yine ne var?
Ya abi bu çok eski bir şey ya.
Ee?
Oğlum eski olacak zaten. Ne bekliyorsun ki?
Ya tabii siz bilimden de anlamadığınız için. Arkadaşlar eski şeylerde inanılmaz mikroplar olabilir. Bunlar bizim bünyemize geçerse biz başka bir şeye dönüşebiliriz.
Haklı olabilir.
Ya hayrına mı kazdık bunu?
Ya gelin bulaşmayalım. Hadi gelin Allah aşkına gidelim ya.
Olmaz. Bu şey bizim için bir umut olabilir.
Ama sonumuz da olabilir abi.
Ya kanka başlayacağım sana şimdi, kıyamet filmlerini izleyip izleyip geliyorsun burada bizi kıllandırıyorsun.
Tamam lan, ne haliniz varsa görün. Açın gitsin. Ben karışmıyorum.
Tamam açmıyoruz. Bunu alıp olduğu gibi götürüyoruz sahile. Büyüklere danışacağız.
Dayıma yani.
Evet hadi tamam tutun kaldır. Bırak buraya, bırak bırak.
Çevir çevir çevir. Ay, ay.
Oh. Tamam bir sopa falan bir şey bulalım.
Ya bir silse miydik ya?
Ya gerek yok kanka.
Dur abi itme.
Tamam itmiyorum ya. Kolum koptu.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Bir ses duydum.
Ne sesi Fatih Bey? Ya enişte ses falan yok. Hadi gidelim ya.
Yani bir ses duyar gibi oldum ama. Neyse tamam devam.
O ses neydi ya?
Ne? Oradan geldi. Ben dedim işte duydum diye. Kim var orada?
Ya arkadaşlar hayvan falandır ya. Koskoca orman sonuçta.
Kaptan olmasın?
O- olabilir.
Kaptan! Siz misiniz? Sizseniz çıkın. Ha, ya adada başkaları da yaşıyorsa?
Yerliler. Yerliler olabilir.
Ne yerleri kanka?
Ya sonuçta çok ıssız bir ada olmayabilir yani. Yerliler bizi bulup pişirip yemek isteyebilirler.
Ne yemesi? O neydi?
Sanırım bir şey geçti.
Ayfer ha oraları da kapa. Ha.
Vallahi çok güzel oldu ha.
Vay be.
Oldu be.
Çok güzel olmuş. Ne güzel yapmışsınız.
Ha, biz ettik.
Sağlam mı bu sefer?
Sağlam.
Anlamıyoruz ne dediğinizi. Tane tane söyleyin.
Anakonda.
Anakonda mı?
Anakonda gibi bir şey böyle kocaman filmlerdeki gibi.
Uy.
Vay anasının kondası.
Ya Fatih doğru söylüyor. Çok büyüktü.
Ya benim gövdemden iriydi ya.
Evet evet ya biz sandığı taşıyorduk sonra bir...
Ne sandığı ya?
Sandık nerede?
En son
Hayır.
Yetişin hadi çocuklar.
Abi.
Baba! Ne oldu babama?
Denize girdi.
Niye denize girdi?
Ya yüzerek eve gitmeye kalktı. Engel olmaya çalıştık ama dinlemedi bizi. Hatta bana dedi ki babacığım dedi ben denize girebilir miyim dedi daha.
Ya onun kafa arada gidip geliyor ya. E normal. Anasını babasını karıştırır tabii arada.
Şevko! Senin niye durup durup kafa gidip geliyor be?
Ya deniz anası çarptı daha zehirlendi.
Deniz anası mı?
Zehirlendi mi? Ne yapacağız şimdi?
Getirin, getirin barina. Barakaya taşıyalım. Haydi getirin onu. Haydi çekilin etrafından. Açılın da. Açılın.
He?
Anakonda nedir da?
Vahşi bir yılan türü.
Madem bu kadar vahşidir, bu kadar zararlıdır, niye yakalayıp etkisiz hale getirmiyoruz?
O kadar kolay değil Kamil Efendi. Yılan dediysek şuncacık bir şey değil ki. on metre falan vardır yani.
on metre? Ya ben en büyük diyorsun yani.
Tabii tabii. Bak ben böyle bir e, vahşi doğa belgeselinde falan izlemiştim. Böyle sinsi sinsi avına yaklaşıyor. Sonra onu boğana kadar böyle sarılıyor.
Beni de yutar o da.
Sonra işte çukurdan çıkardık o sandığı, sırtlandığımız gibi gidiyorduk. Ondan sonra anakonda gibi şeyi görünce koştuk, kaçtık.
Acaba sandığın içinde ne vardı?
Bırakmasaydın orada anlardık ne olduğunu.
Ya enişte ben mi bıraktım?
Sus konuşma, ne arayacağım size? Belki de içinde önemli bir şey vardı.
Tamam hayatım, sakin ol. Boş ver, geçti gitti artık sandık. Düşünme onu, tamam? Hepiniz buradasınız, önemli olan o.
Ya sandığı almaya geri mi dönsek, ne yapsak?
Vallahi kusura bakma kardeşim. Ben o canavar oradayken hiçbir yere dönemem.
Vallahi ben bu konuda Mete'ye katılıyorum.
Fatih Bey istesin ben ölmeye giderim. Saygılar efendim.
Yok. Niye arkadaşım?
Yok aslında bir kez daha gidelim. Doğru yani. Hayır ama ama, ama açız ama hayatım.
Kaç kişiyiz?
Susun! İçinde ne olduğunu bile bilmediğimiz o aptal sandık için ormana girmenize izin vermiyorum. Yasak. Önemli olan hepimizin bir arada olması ya. Sandığın içinde ne varsa var. Unut onu. Bitti gitti.
Zeynep haklı. Ya size bir şey olursa?
Ne yapalım peki? Açlıktan ölelim mi?
Hayatım açlıkla sandığın nasıl bir alakası olabilir?
Yani belki de içinde yiyecek bir şeyler vardı.
Hayatım kim bilir ne zamandır gömülüdür o sandık orada.
Tabii canım. Ya zaten içinde yiyecek bir şey olsa bile yani artık o yenecek durumda falan değildir.
Yani hepimiz açız. Ee, özellikle de ben çok açım. Ama hayatımızı tehlikeye atmamamız lazım lütfen. Hala senin kalbin temiz ya. Seni dinler. Bir dua etsene hepimiz için ha.
Aslında ben bir şeyler biliyorum ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.